Merhaba arkadaşlar. Bugün
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir markete gidiyoruz. Yolumuzu göster.
Evet arkadaşlar yanımda da kankam var.
Roblox oynamıştık hatta arkadaşlar.
Aynen. O videoyu da e, birazdan yükleyeceğiz. Şu an videolar çekim aşamasındayız. Daha sonra yükleyeceğiz o videoları.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an markete gidiyoruz. Hatta şöyle yollar.
Şok.
Şöyle yollar. Allah.
Kanka ekmeğe bastı.
Yok kanka basmadım. Poşete bastım.
Evet.
Evet arkadaşlar. Em, bak.
Beni göster.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Yerim size.
Şu an kanka olduğumuz için bakın aynı ikiz gibiyiz maşallah. Bir tek tiplerimiz farklı. Yoksa aynıyız.
Görenler bu arada ikiz sanmasınlar. Kanka bak şuna gideceğiz.
Vallahi bir tek kıyafetler falan.
Şoka gideceğiz.
Şoka mı bilmem kanka. İkisi de karşıda.
Kanka benim şurada lan. Mal olma bazen affedersin ama. Benim şurada şoka gidelim.
Şok şu. Ha.
Kanka telefon
Aa kanka A101 şurada ya. A101'e gitsek yanlış dedim ben. Neyse.
Kanka buna gidelim ya bu daha iyi.
İçeri giriyoruz.
İyi. E burada ne?
Ka- ne olmuş? Giriş. Bundan sonra giriş sağ taraftan olacak.
Ha burada.
Sağ taraftan. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar ama koşuyor.
Kanka buralar çok kaygan. Biraz yavaş gidelim.
Kanka burada mı?
Çok kaygan buralar.
Burada. Ama değiştirmişler kanka.
Evet. Aynen kanka. Buraya şey buraya backroom, backrooms koridoru gibi yapmışlar.
Oha yemin ederim.
Sarı sarı bir de. Kanka baksana burada bir sürü güzel şey var. Neyse bir bakayım.
Aa kanka takı kutusu.
Hangisi lan?
Ay kanka tipe bak. Kanka takı kutusu.
Kanka bunun aynısı bende var.
Ha ben de bende de var.
Neyse kanka hadi gel.
Ama ben arkadaşıma verdim.
Biz ASMR çekeceğiz o yüzden.
Evet o yüzden ASMR videolarıyla ilk bir salatalık turşusunu alalım.
Ay.
Sepet alalım bir de.
Aynen bir.
Gel sepet alalım.
Evet arkadaşlar. Kanka sen sepeti al dur ben de e, kameramanlık yapayım o sırada.
Sepet nerede? Abi sepetler var mı sepetler? Girişte gel. Kanka ben giriş alıp geliyorum.
Tamam. Kanka Allah seni ne yapmasın. Koş kanka.
Koş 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 koş.
Geri koş.
Koş koş.
Gittiğimiz yerlere geri gidiyoruz.
Kanka. Bakalım bazen.
Aa burada. Kanka araba alalım bence.
Bence de kanka.
Sana arabayı sür.
Kanka sana bozulmuş mu? Yok kaçın gözüküyor.
Yok kanka dükkan al. Dükkan al. Kanka bak.
Kanka ben süreyim.
Kanka bak bence ben arabayı süreyim sen de eşyaları al tamam mı?
Yok kanka ben arabayı...
Kanka süremiyorsun işte.
Kanka ama...
Ya ben yap.
Kanka bırak ben süreyim.
Ya dur be.
Kanka çantayı sen taşıdın bunu da ben.
Tamam. O zaman kanka dur ben önüne geçeyim.
Kanka şalım bozulmuş mu ya?
Yok kanka. Bir dakika. Kanka hadi gel devam edelim.
Şimdi şurada şalımız var.
Arkadaşlar buraya baktık.
O yüzden geç kaldık.
Aynen arkadaşlar. Ee, o da işte kapanma şartları kanka kankam da geliyor. Kanka,
Şimdi kanka Bir salatalık soslu alacağız.
Kanka her şeyden iki tane mi alsak yoksa biz bölüşe bölüşe mi yesek?
Kanka böyle şu bu.
Aynen.
Kanka bir tane şundan kraker olmazsa olmaz kraker alalım.
Aynen.
İçecek bölümüne gidelim.
Aynen içecek de alalım.
Yani kanka kuru kuru mu içmek
Aynen. Ne alsak? Pahalı bir şey almayalım ama güzel bir şey alalım. Ama link alalım mı?
Link alalım.
Aynen çok seviyorum ben. Al kanka. Koy sepete.
Çilekli bir de. Buradan geçemeyiz kanka geri.
Kanka geri.
Geri.
Geri sağa çek kanka sen. Kanka gel.
Kanka inşallah ölmeden bir zahmet gidiyoruz.
Sen biraz da sen kameramanlık yap istersen.
Ya kanka ben tutarım. Nasıl?
Ha. Kanka bir şey diyeceğim bak.
Şimdi cips kesinlikle alacağız.
Şu, şuralardan bir yerlerden bir şeyler alalım bak. Kurabiye bölümü burası. Bak şunu alalım ben çok seviyorum.
Ay ben sevmiyorum kanka.
Hmm. İkimizin de sevdiği bir şey alalım. Kanka biz bir şey e, arkadaşlar bir şeyler alıp geliyoruz.
Kanka çikolata alalım.
Kanka biz e, ürünleri alacağız. Kasadayken videoyu geri açacağız.
Kanka en ucuzunu alalım.
Bay bay. Evet arkadaşlar bunu aldık.
Bundan aldık.
Abla geçebilirsin artık.
Şöyle geçebilirsin abla.
Beni çekme ha. Poşetiniz var mı?
Bir tane poşet olsun ya.
Kanka şuna koyak istersen. Sağım bir
Kanka olsun ya.
120 TL 70 kuruş.
Kanka ver şimdi çık bir kankacığım.
120 TL. Bir dakika kanka.
Kanka A101'e gidecek miyiz?
Evet arkadaşlar aldık. Bak.
Şimdi arkadaşlar A101'e gidiyoruz.
Arka, evet arkadaşlar.
5, 10, 15, 20, 25, 30, 30, 35, 45, 50.
Kanka kanka. Evet arkadaşlar şu anda A101'e gidiyoruz.
50, 55 liramız oluyor bu arada A101'e gider.
Arkadaşlar.
Özür dilerim kankacığım. Şuradan inerken.
Ben buradan indim kanka. Kanka. Evet arkadaşlar.
Kanka A101 aldım.
Evet arkadaşlar biz A101'e gidiyoruz. Kanka değil.
Kanka şimdi bir, iki.
Koş kanka. Allah ne versin. Allah murat verdiyse koş.
Kanka, kanka deli misin? Şuradan gidelim.
Kanka şurada girilmiyor mu yukarıdan?
Kanka.
Ha orada çıkılıyor pardon. Evet arkadaşlar geldik.
Bizi çakmak ister.
İkinci market.
Kanka bak orada da bak. Çok zam gelmiş şekil yapma bu.
Ay.
Annem, annem de burada çalışıyordu.
Hmm.
Tamam mı?
Bak.
Annem de burada çalışıyor. Gel abur cubur kısmı burada.
Arkadaşlar buradan az bir şey alacağız. Bu, burada sadece 20 lira harcayacağız.
Evet.
Çünkü paramız kalmadı. Fakir olduk artık.
Bunları alak mı?
Tamam kanka. Bir tane bunu.
Ya da kanka bunlar ikili oluyor.
Kanka bunlar ikili oluyor zaten.
Nerede?
Bir ben bir sen. Tamam kanka.
No, dörtlü.
Bir tane al kanka. Ha, zaten ikili onlar.
Koy kankacığım.
Kanka.
Başka ne alalım? Kaç paraymış?
Kaç lira?
7 liramız gitti.
7 lira.
20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 13, 13 lira kaldı.
14, 13, 12. Bir dakika 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13.
Kanka ben hesaplayayım.
Ay 13 liramız kaldı.
Ha noodle'a bakma.
Kanka izin verir mi bizim ailemiz bilmiyorum ki.
Gel benim annem izin verir.
Kanka e, benim annem de izin verir. Gel bir tane noodle al.
Evet.
Arkadaşlar bu arada noodle'ı biz ortak yiyeceğiz kankamla.
Kanka iki tane alalım bana.
Kanka paramız yetmez.